Videoya başlamadan önce kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Ben önceki videoyu çektim. Yalnız o videoda küçük bir sorun oluştu. Yani sesim çıkmamış. Ondan dolayı önceki video yayınlanmayacak. Umarım anlayışla karşılarsınız. Hepinizi seviyorum. İsterseniz videoya geçelim. MERİC_XTR kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Survival'ın kaçıncı bölümündeyiz hatırlamıyorum. <laughs> Çaktırmayın. En son hatırlarsanız The Forest'a gitmiştik. Bu bölüm Obsidian bulmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü büyü masası yapacağım ve elimdeki gördüğünüz gibi bu kılıca falan, sonra zırhlarıma büyü basmak istiyorum. 37 level'ım var. Şimdi ama önce bizim bir tane kazma yapmamız lazım tabi. Kazma için elmas var, tamam. Şimdi şuradan ha doğru, stick de koymamız lazım. Bir tane elmas kazmamızı yapalım. En son ay bir tane daha kazma yaptım yanlışlıkla ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Bu kırılınca ona geçeriz. Bir de bayağı bir demir toplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü demirlerle sandık falan yani sandık, fırın falan yapmamız lazım. Ondan dolayı demir de toplayacağım. Bunu da koyuyorum. Şunları koy direkt abi. Bu kalsın. Bunu da şöyle koy, tamam. O zaman şimdi madene inebiliriz. Şöyle madene inecek güzel bir giriş bulursak güzel olur. Bakalım güzel bir giriş var mı? <clears throat> The Forest'a gider miyiz bu bölüm bilmiyorum. En son biz harita yapacaktık galiba. Aa, burada bir tane daha köy varmış. Bu köy biraz fazla tanıdık geliyor ama. Burayı bir waypoint'e alayım ben. Hemen köy büyük harflerle köy diye kaydedelim burayı. Ne yapalım? Renk olarak koyu gri yapalım. Köylülerin rengi ya. Bence benziyorlar, tamam. Şimdi devam edelim, şöyle ilerleyelim. Buralarda vardır belki. Dağdayız ya şu an. Bu bölüm çok fazla kule yapmayı planlamıyorum. Çünkü aa bak şurada ada var. Aa bir tane daha köy var abi, ben ne şanslıyım ya. Ah. Şurada yeraltı kulesi var. Bir sürü yer, bak, bir sürü kule var. Bir sürü köy var bak. Dur C'de göstereyim hatta size arkadaşlar. Ama dur şunu öldürmem gerek. Allah. Aşağı düştük. Şunları öldüreyim. Hemen CD göstereceğim arkadaşlar.
Kardeşim ben de okum yok. Hemen yukarı çıkıp şunu da öldürelim. Hadi uğraştırma, öl. Tamamdır. Chicken pet. Speed boost. Bana yumurta verilmiş. Öyle işte. Bu kuvarsları alacağım. Bir de Ender Nugget'ları. Bunlara gerek yok. Lapis Nugget alalım yeter. Oğlum bak seni öldürürüm. Anladın mı? Allah bir dakika, bir sürü oldular. Ben bunlarla uğraşamam. Gidiyorum ben. Şu köyün de waypoint'ini alalım. Ondan sonra hatta direkt ışınlanalım aslında. Ben niye uğraşıyorum ki? Ama dur, ölebiliriz. Tamamdır. Burada maden girişi mi var anlamadım, bilmiyorum. Buranın çatısını alıyorum hemen. Köy 2 diye. Köy. Pardon, büyük harflerle yazacaktım. Köy 2. Bu ne renk olsun? Bu da normal gri olsun. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Neyse ilerleyelim. Şurada var galiba bir tane maden girişi. Evet varmış. Aslında bir dakika, girmeden önce birkaç tane odun toplayalım. Sonra lazım oluyor madende biliyorsunuz. Meşale falan ihtiyacımız var. Yani şu 8 tane meşale kimseye yetmez arkadaşlar. Şimdi burada boş konuşmayalım. Odunlardan stick yaparız. Biraz da kömür toplarız. O kömürlerle de meşale yaparız. Kaç odun oldu? Yeter 13 tane, tamam. Bence inebiliriz. Kendime döneceğim burada. Bir yemek yiyeyim. Aa, bu kadar mı abi? Minimap'te devam var. Devam edelim. Aşağıda sanırım devam. Aşağı doğru kazıyorum. Allah, geldik. Tamamdır. Buraya meşale koyalım. Bir dakika, sen arkadan beni vurdun. Bunu ödeyeceksin. Öyle arkadan vurmakla olmaz o işler. Geleceksin önümde erkek gibi savaşacaksın kardeşim. <clears throat> Şu kömür, şurada demir var. İyi gördük. Ama dur, onu kırmak zorundayım. Şunu direkt sol elime al. Oh, bir sürü çıktı, güzel. Oo, daha devam var. Sonsuza kadar gideceğiz herhalde diyecektim ki bitti. Şuradaki kömürleri de topladım. Lazım olacak çünkü az önce dediğim gibi.
Blok var mı? Var. Tamamdır. Örümcek sesleri geliyor. Şu sağımda sanırım. Evet, sağımdaymış. Ne yapıyorsun? Öldüreceğim seni ha birazdan. Tabii oraya doğru gidersem, yüksek ihtimal gitmeyeceğim ama. Burası bayağı derinmiş diyecektim. Bir tane daha demir var. Kaç tane? 7 tane kömür. Allah, aşağı düştük. Şimdi aha demir. Demir bol ya. 1.12'de falan ben sürekli demir buluyorum abi. Hiç elmas bulamıyorum ama sürekli demir buluyorum. Kule olmasa herhalde elmas bulamayacaktık şu ana kadar. Kaç tane oldu? 23 tane. Bu böyle dursun burada. Aa bir tane daha demir. Bak her yerde demir çıkıyor abi bana. Ama bir kere elmas bulamadım yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Sadece işte dediğim gibi kulelerden bulabiliyorum. Yarasayı öldürsem ya, ya da öldürmeyeyim hadi, yazık. Allah, creeper. Dur creeper. Öldürdük, tamamdır. Tavanlarda falan yok değil mi? Aynen, yokmuş. Ah, meşalem bitmiş. Hemen meşale yapalım. 28 tane, tamam. Yetmezse yaparız daha. Burada bir şey yokmuş yalnız. Aslında bir su kovası alsaydık yanımıza iyi olabilirdi ya. Lav yani obsidian falan da kalacağız ya. Şu lava doğru ilerleyelim yavaştan. Şöyle kazalım. Şurada zaten bir yer var sanırım. Gördüğüm kadarıyla. Ama ha, dur şu kömürleri kazalım. Kömürümüz bitti çünkü, bir daha lazım. Şu aşağıda sanırım o dediğim yer. Şu solda minimap'ten gözüküyor arkadaşlar. Aynen aşağıdaymış Creeper. Tamam, altınlar patlamadıysa sorun yok. Gerçi ben niye altın topluyorum ki abi? Altın kulelerden epey fazla çıkıyor yani. Dur ben şu meşaleleri koyayım, siz göremiyor olabilirsiniz çünkü. Şimdi şurada, ha aynen. Tamamdır. Burada belki elmas da vardır da elmasa pek ihtiyacımız yok. Kulelerden falan buluyoruz zaten.
Ben bir su kovası alıp geleyim bence evden. Hemen şuraya random koyalım. Bir eve gidelim. Oradan su kovası alıp geri dönelim. Diyecektim. Biz evin waypoint'ini almamışız. O zaman ne yapacağız? Sorun basit abi. Yalnız dur, şunların canı azalıyor. Bence ben bunları direkt çıkartayım. Şimdi şuraya koyayım. Çünkü canları boşa gidiyor. Ya da tekrar bir de su. İskelet. Geber. Bu kadar basit. Bay bay iskelet. Öbür dünyada görüşürüz. <laughs> Tamamdır. Geri dönebiliriz. Şimdi şuradan bir akıtalım suyumuzu. Yanlışlıkla meşaleyi de koydum. Şuraya da koyalım. Ay hayır dur, sen değil. Meşale koyacağım dostum. Sen değil. Tamam. O zaman şimdi ben burayı kazıyım arkadaşlar. Çünkü uzun sürecek. Baya fazla toplayacağım. O zaman başlayalım. Geri geldim arkadaşlar. Evet, burada kazdım 25 tane. Bence 25 tane bize yeter. Daha sonra gerekirse bir daha kazarız. Şurada bu arada neydi ismi? Demir var. Şu demirleri kazalım. Bu bölüm çok uzun olamayacak arkadaşlar. Benim çok zamanım yok çünkü. 15-20 dakika falan sürer diye düşünüyorum. Allah, suya düştüm. Tamam, kurtulduk. Ya suyu yok ettim ya. Of. Neyse, sorun olmaz çok, zaten topladık biz obsidian. Şurada bir kır da. Şuraya atlayak diyecektim de kırdık da gene atlayamam. Ya direkt ben şu niye uğraşıyorum ki şuradan çık. Abi <laughs> yol yok. Bu Ender Pearl'ü çok kullanmak istemiyorum çünkü 3,5 kalp götürüyor. Siz de görüyorsunuz abi, 3,5 kalp nedir yani? Zombiler o kadar götürmüyor. Kaç tane? 43 tane demirimiz olmuş. Ay yarasayı vuramadım iyi ki. Tamam, bunları buraya koyabiliriz. Kovayı al.
Zombi sesleri duyuyorum ve buradasın. Ama vuramadım. Evet, zombi köylü öldürmüş olduk böylece. Demir yok mu abi hiçbir yerde? Şuradan dikkatlice geçelim. Geçtik. Hiç mi demir yok ya? Heh, çıktı tamam. 64 tane toplayıp videoyu bitireceğim. Video dışı da ısıtırım ben bunları. Ondan sonra işte bir dahaki videoyu çekeriz zaten. Tamam. Yalnız çok fazla demir buluyorum dedim, artık hiç demir bulamıyorum farkındaysanız. Ben Blaze'e dönüşüp uçacağım şurada. Daha kolay aramak için. Oh. Bak şu creeper'lardan da nefret ediyorum. Arkamda patlıyorlar sürekli. Bir tane mi ya? İyi ki bir fazla demir buluyoruz dedik. Özendiler mi artık? Ne yaptınız abi? <laughs> Gözünüz doysun. Aha harcadı. Gel buraya, harcadım seni. Ölsene oğlum. Ah dur bir dakika, ben Blaze'im doğru. Şimdi bir yemek yiyelim. Hiç demir kalmadı etrafta. Hepsini sömürdüm herhalde. Aa şurada demir varmış. Tamam. Hadi bunun arkasında da olsun. Hadi. Şuradakiler de var. Tamam, kaç tane oldu? 60 tane oldu. 4 tane daha bulalım. Ondan sonra ben videoyu bitireyim artık. Aa, şurada var 2 tane daha. Hatta 2 taneden fazla varmış. Ne güzel. Tamamdır. Patla. Patlasan oğlum. Çok işe yaradın, Allah razı olsun. Şunları öldürelim. Şuradaki demirleri de alayım bari. Hazır bulmuşken. Sonra bulamayız belki. Oğlum bir vurmayın yeter artık ya. Hah. Neredeydi o demir? Ha şuradalar. Tamamdır. Bunları alalım. Bir dahaki bölüm büyü masası falan yaparız. O zaman videoyu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.